Gel, gel abi gel gel.
Bak dur.
Şimdi orada çek.
Şunu çekeyim dur.
Abi çekiyor şu an, canlı yayındayız. İzmir'den gelmişler. İzmir'in neresinden?
Özdere.
Hah.
Menderes Özdere.
İzmirliler bu piyazı bir sevecek ki seviyorlar. İzmir'in en iyi içeceğinle birlikte. Efendim bizim Antalya'nın olmazsa olmazı şu tahıllı bak.
Bak.
Herkes evde yapabilir. Fasulye günlük haşlanacak. Efendim domates analık domates olacak. Bak olmasa da olur ha.
Of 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 of.
Yok bak bak başkanım.
Of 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 of.
Bak bak şöyle doksan yüz tane bıçak darbesiyle Sayın İzmirli İzmir Belediye Başkanımızın piyazını yapıyoruz bak başkanım bak.
Allah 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 Allah.
Şurubu koyuyorum. Bu bu şurup bak bunu az sonra kaşığı vurduğumda anlayacaksın.
Of of of.
Daha bitmedi. Dur.
Büyük adamsın.
Bitmedi daha bak. Analık yağda. Bu bizim meşhur piyazımız böyle. Bir de benim elimden oldu mu bak gari sen. Bak gari sen. Heh.
On numara.
Bunu sana veriyorum. İzmir'e, İzmir'deki tüm dostlarına, arkadaşlarına gelsin. Doğru mu?
Doğru.
İzlet izlet canı çeken gelsin. Hadi bakalım geçin buyurun. Ha.
İzmir'den bunun için geldik.
Ha, hadi bakalım.